Ne iyi bir sevgili olabildim ne de iyi bir evlat. İyi bir arkadaş zaten değilim.
Şeyma öyle demeyi keser misin?
Ya beni teselli etmeye çalışma Öykü. Ben ne olduğumu biliyorum. Ama değişemiyorum işte. Benim cezam da bu. Her gün ödüyorum zaten. Hayatta hiçbir konuda iyi olamıyorum. Olamayacağım da.
Bak Şeyma, ailen seni çok seviyor. Ben de öyle. Hatta Mete de. Sen de biliyorsun zaten bunu. Yani şu an yapman gereken tek şey Mete'ye ne kadar dürüst biri olduğunu kanıtlamak. Onu geri kazanabilirsin. Hayatta hep sen yaptıklarının ben yapamadıklarımın bedelini ödüyoruz.
Keşke rolleri değişebilseydik değil mi? Ben iyi biri olurdum. Problemleri çözerdim. Herkesle konuşurdum. Sen de benim gibi biraz cesur olup tuttuğunu koparırdın. Ama olmuyor işte. Sen ben değilsin, ben de sen değilim.
Şeyma böyle olmak sana hiç yakışmıyor.
Üf, biliyorum.
Şimdi bir şey yapacağım ama bana kızma, tamam mı?
Ne? Aa! Ne yaptın be?
Ay yavaş be, ben o kadar acıtmadım.
Nasıl acıtmadın? Etemi kopardın.
Sor sor ama niye yaptım?
Niye?
Senin için.
Ay çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben sıkıldım artık bunalımdan.
Daha yeni başlamıştık.
Hayır efendim, bizim öyle şeylere vaktimiz yok.
Ya benim var. Beni depresyonumla baş başa bırak lütfen.
Hayır bırakamam. Çünkü biz öyle kızlardan değiliz. Biz ne istediğini bilen, tuttuğunu koparan kızlardanız.
Aa! Aa! Bu sefer kopardın ama.
Kendine geliyorsun hemen kalkıyorsun. Kalk kalk kalk.
Hayır, bırak beni.
Dana gibisin maşallah.
Sen kimi tanıtıyorsun ya?
Hah işte böyle kaldırırlar adamı yataktan.
Ne istiyorsun Öykü?
Ayaz'ı. Sen
Mete'yi.
gidip alalım o zaman.
Vallahi mı kız?
Ne oldu Cesur Şeyma'ya?
Aman bir şey olmadı. Tamam, kalk hadi gidip alalım.
Şimdi olmaz tatlım o. Önce iş.
Ay yine mi ya?
Yine mi derken Şeyma, hani iş her gün gidilen bir şey ya.
Biliyoruz canım.
Biliyorsan kalkıp giyinsene ya, geç kaldım.
Üf, aman senin geç kalmaların meşhur zaten.
Tuvalet bin.
Hayır, önce ben gireceğim. Öykü, Öykü.
Resmen morarttın ya.
Günaydın sabah şekerleri.
Günaydın Olcay.
Önem Hanım hazırladığın örneği görmek istiyormuş.
Aa, tamam, birkaç değişiklik kaldı, halledip hemen götürürüm.
Günaydın kıskanç Şirin.
Gir.
Hazırladığım örneği getirdim Önem Hanım.
Görelim bakalım. Ne bu?
Olmuş mu?
Yo olmuş. Bir cenazeye giyerim ben bunu. Şimdi git bunun köşelerine iki tane mezarlık çiz, bir daha getir. Şapşallaşma. Tabii ki olmamış. Ne, ne konsepti bu?
Aşk.
Hı. Senin aşk anlayışın bu mu? Ne, ne var senin kafanın içinde? Bu ya bu, bu, bu aşk değil bu. Depresyon, karabasan, melankoli bu.
Haklısınız Önem Hanım.
Haklıysam niçin bana bunu getiriyorsun? Al bunu baştan çiz. Git kafanı boşalt, yeni ve taze fikirlerle gel bana.
Tabii Önem Hanım.
Burası basıyorsa git evde çiz, parkta çiz. Ne yapıyorsan yap, toparla kendini. Görüyorum kafan dağınık. Hemen kendine gel. Öykü. Sizin sokakta bir kafe varmış.
Evet.
Ne onun adı?
Evim kafe.
Nerede o tam olarak?
Hemen mahallenin girişinde.
Tamam, çıkabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.